Selam millet. Sabah Müge Anlı'ya baktım babamla. Ee, bir tane yeni mevzu gelmiş. Ya abi, ne kadar salak insanlar var ya dünyada. Mevzu dolandırıcılık. Tipik dolandırıcılık. Ama bunlar yani çıtayı yükseltmiş. Ya ne güldüm ya. Ne kadar salak insanlar var. Abi, kadının birine, mevzu biliyorsunuzdur baktıysanız. Kadının birine işte kaçırmışlar vesaire vesaire. İşte kadının yolda başına bir iş gelmiş. Kısacası kadına taciz etmişler vesaire. Bir de ölmüş dediler sonradan. Sonra bunlar iki tane amcaoğlu. Sonra eee, işte oradan biri, artık tam detaylı bilmiyorum. Biraz geç açtım. Eee, bunlardan para istemiş. Hani aileye karşılık hani parayla vicdanını vesaire vesaire rahatlatmak için, bak mevzuya bakın. Bunlar evlerini falan satmışlar işte, tarla falan filan işte, neyse artık. Neymiş? Parayı yukarıya yollayacakmış goya. Yukarıya yani meleklere. Ya ne güldüm ya. Bir de adamın eline Hazreti Hamza'nın kılıcını vermiş. Lan dedim, ne mal insan var. Hazreti Hamza'nın kılıcı onlar da ne olsun, adamı ne dolandırmışlar. Kaç. Ulan millet mi akıllı, biz mi salaz anlamadım ha. Yemin ediyorum ne öldüm lan gülmekten.